Garibanın sevinci, mazlumun sesi olan Nihat Kula, İyi Parti'den adaylığını açıkladı. Kütahya'mın hiçbir problemi çözülmedi. İyi Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula, 28. dönem genel milletvekili seçiminde partisinden aday adayı olduğunu açıkladı. Kütahya'nın Batı Anadolu'nun en büyük köyü konumuna geçtiğini dile getiren Kula, garibanın sevinci, mazlumun sesi olma yolundaki en önemli araç olarak gördüğüm için milletvekili adayı oldum dedi. İyi Parti Kütahya İl binasında düzenlenen basın toplantısında 28. dönem milletvekilliği adaylığını açıklayan Nihat Kula, İyi Parti'nin Kütahya'da teşkilatlanması için başından geçen sıkıntıları da dile getirdi. 2016, 2017, 2018 sürecinde yaşanılan sıkıntıları göğüsleyen bir kardeşiniz olarak Genel Başkanımıza parti kurulmadan önce Kütahya'da Demokrasilerde Milli İradenin Önemi adlı konferansa davet ettiğimizde biz Kütahya'da salon bulamadık. Salon bulduk, sözleşmeler imzalandı, paralarını ödedik ama biz o salondan ayrıldıktan sonra o dönemin il valisi, o dönemin belediye başkanları ve bürokratlar sözleşme imzaladığımız salon sahiplerini tehdit ettiler. En son 8. salonda biz genel başkanımızı Kütahya'da misafir ettik dedi. Kütahya'nın giderek küçüldüğünü dile getiren aday Nihat Kula, Kütahya'mız göç veriyor. Kuruluşun temelinin atıldığı, kurtuluşun temelinin atıldığı Kütahya'm maalesef Batı Anadolu'nun en büyük köyü konumunda. Biz Kütahya olarak bunu hak ediyor muyuz? Bakın Kütahya 2002 AKP iktidarına teslim edildikten sonra seri halde özelleştirme adı altında kamu fabrikalarının peşkeş çekildiğini yaşayarak gördük. Kaybeden kim oldu? Kütahyalı oldu. Her konuşmada ifade etmeye çalışıyorum. Sadece Seyit Ömer Termik Santrali 2 milyar 248 milyon dolara satıldı. Bir daha tekrar ediyorum. Sadece Seyit Ömer Termik Santrali 2 milyar 248 milyon dolara satıldı. Bu rakamın bugünkü Türkçesiyle 45 katrilyon. Bakın benim Kütahya'mın havası kirlenmeye devam etti. Benim Kütahya'm çile çekmeye devam etti. Benim Kütahya'mın arazileri işgal edilmeye devam etti. Biz sadece Kütahya olarak ülke ekonomisine sunduğumuz katkı 45 katrilyon. Yıllık baza döktüğünüzde yaklaşık 2 milyar 200 katrilyon para eder. Hesap yapıyorum, düşünüyorum. Acaba Kütahya 21 yılda AKP iktidarından niye nasip aldı? Acaba bir tane tüten bacamız problemi birikmiş evde eşinin karşısında başını önüne eğip kalmış yiğitlerin, gençlerimin problemleri mi çözülmüş noktasında soruyorum. Ama bakıyorum ki Kütahya'mın hiçbir problemi maalesef çözülmedi. 2002 yılından bugüne kadar bize hep vaat verdiler ama hep vaat verdiler. İşte en son vaatleri 2 gün önce yine televizyon ekranlarına düştü. Neydi? 2002 yılındaki verilen biz hızlı treni Kütahya'ya biz getireceğiz dediler. Ama biz hızlı treni Kütahya'da hiç görmedik. Yani o hızlı trenin taşıdığı anlamı hızlı treni Eskişehir'den kullanan bir kardeşiniz olarak ben yaşayarak gördüm. Ne dediler sayın vekilim? O dönemki sayın milletvekilim jandarma taburu Kütahya'dan kalkarken ya Kütahya halkı telaşlanmayın, biz onu kalkmasına müsaade ediyoruz ama yerine polis okulu getireceğiz dediler dedi.